Evet, gelip buradan chat'e girip kendinize çok güzel arkadaşlar sohbetler, oyunlar kurabilirsiniz. <laughs> Hiçbir bok yapamazsınız. En azından dürüstüm. Buradan gelip video duyuruları tıklarsan burada attığım videolarda anında görürsün. Burada eğitim setine tıklarsan uygun fiyatlı çok güzel eğitim setleri bulabilirsin. 80 TL diyor bak. Sudan ucuz ama. Su 80 TL değil zaten. Burada video fikir kanalı var. Burada çekmemi istediğiniz, dur öyle değil. Video fikirlerini buraya yazabilirsiniz. Onun dışında bir tane chat var. Siktir oktan. Yok şaka. Güzel bir chat. Ben burada sohbet ediyorum genellikle. Hani aktifim. Pasif değil. <laughs>
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Bir tane de 1938 var. Bununla dalga geçen bu. Güzel bir şey.
1283.
Selam millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle beraber injector kodlayacağız ve kodladığımız injektöre bir şey <laughs> yapmayacağız. İnjector kodlayacağız. Bu kadar yani. Şimdi malzemeleri sayıyorum çok uzatmadan. Siz de benimle beraber malzemeleri hazırlayın. Bir adet Visual Studio, bir adet Visual Studio'nun içerisinde kurulmuş bir C# dili. Nasıl kurulduğunu biraz anlatacağım fakat istemeyenler videonun zaman etiketinden geçebilirler. Üçüncü malzememiz ise açıklama kısmındaki kodlar. İsterseniz yavaştan yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio'nun nasıl kurulduğunu anlatacağım. Bazı arkadaşlar yapamamışlar. Dikkatli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Google'a gelip Visual Studio indir yazıyorsunuz. En yukarıda kendi web sayfası çıkıyor. Tıkladıktan sonra aşağı indiğimiz zaman burada 3 tane seçenek karşımıza çıkıyor. Biz buradan topluluk olanı indireceğiz. Ücretsiz indirim butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından setup açtığınız zaman önünüze böyle bir kurulum ekranı geliyor. Yapmanız gereken şey .NET masaüstü geliştirmenin kutuyu tiklemek ve bir aşağısındaki evrensel Windows platformu geliştirmeyi tiklemek. Bunun dışında başka bir şey tiklemenize gerek yok. Bu ikisini tikledikten sonra yükle butonuna basarsanız Visual Studio'nuzu ve C Sharp'ınızı kurmuş olacaksınız. Şimdi videoya devam edelim. Evet, şimdi proje oluşturma kısmındayım. Şablon ara kısmına tıklayıp form yazıyorum, aratıyorum. Önüme Windows Form uygulaması .NET Framework çıkıyor. Bunu seçip projemizi oluşturuyoruz. İstediğiniz bir ismi koyarak yani oluşturabilirsiniz. Projemiz açıldıktan sonra ben hızlı bir şekilde ufak bir tasarım yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Kodları da beraber yazacağız.
Evet, böyle bir tasarım yaptım. Çok basit oldu fakat hani böyle değil mi, çok uğraşmayacağım şimdi tasarımına. 3 tane buton ekliyorsunuz. Bir tane list box ekliyorsunuz. Bir adet buton ekliyorsunuz. Bir adet label, bu tercihinize göre ben yani eklemek istedim. Yani şuradaki text box'ın uygulama seçme proxy menüsü olduğunu belli etmek için bunu eklemek istedim. Bir adet de open file dialog ekliyorsunuz. Şimdi kodları yazmaya geçelim. Arka plana çift tıklıyorsunuz. Ve kod satırı önümüze geldi. Açıklama kısmında dediğim gibi kodları vereceğim sizlere. Şuradan hemen burada görmüş olduğunuz kütüphaneler var. Using diye başlayanlar kütüphane anlamına geliyor en yukarıdakiler. Bir altına gelip, yani 10. satıra gelip açıklama kısmına verdiğim kodları yapıştırıyorsunuz. Şuradaki DLL inject'de gelip projenizin ismi yaptıktan sonra şu an herhangi bir sıkıntı yok görmüş olduğunuz üzere. Ardından ekle butonumuza çift tıklıyoruz ve tekrardan açıklama kısmında bulunan kodu, yani ekle kodunu buraya yapıştırıyorsunuz. Burada Open File Dialog'u devreye sokuyor ve diyor ki seçtiğimiz dosyayı DLL türünde ayarla diyor bize burada. Yani eklediğimiz dosya DLL türünde olmak zorunda. Başka bir dosya ekleyemiyoruz. Ardından sil butonuna çift tıklıyoruz. Tekrardan açıklama kısmındaki kodu yapıştırıyoruz. Buradaki kod ise anlayabileceğiniz üzere listbox 1'in içerisindeki eklediğimiz itemları remove yapıyor. Yani siliyor. Kodda sorun yok görmüş olduğunuz üzere. Inject'e çift tıkladıktan sonra kodu yapıştırdıktan sonra CTRL S'ye basıyoruz. Şu anda injectörümüz hazır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlatta bastım. Programı şu anda derliyorum. Bakalım çalışacak mı? Uygulamamız açıldı. Uygulama seçin kısmına işte uygulamamızı yazıyoruz. Örnek veriyorum hl.exe. Mesela CS1 altta yapıyorsak bu şekilde. Başka herhangi bir oyun, hangi oyun olabilir? Mesela Subway Ultra Surfers.exe. Hani Task Manager'dan görev yöneticisindeki proxy ismini yazıyoruz ya da Cheat Engine'deki. Ekleye bastığımız zaman görmüş olduğunuz üzere bizden DLL türünde bir dosya seçmemizi istiyor. Yani başka bir dosya alamıyoruz. Şimdi ekleye bastım. Bir tane DLL dosyası buraya atacağım. Şimdi burada örnek olarak bulduğum bir DLL dosyasını atıyorum. Görmüş olduğunuz üzere attım ve buraya geldim. Sil butonuna bastığım zaman şöyle sildi görmüş olduğunuz üzere. Bunu da sildim. Inject'e basacağım fakat injectleyeceğim bir DLL ve bir proxy'm olmadığı için inject'i şey yapamıyorum şu anda. Fakat test ettiğinizde çalışacaktır.
Injector kodlama bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Herhangi bir hata aldıysanız Discord'umda gelebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.